Transporter kiralamak istiyorsunuz. Burada doğru adrestesiniz. Bu videoda bir iki üç Transporter nasıl en uygun fiyata kiralandığını size anlatacağım. bir iki üç Transporter'a hoş geldiniz. Ucuza transporter mi arıyorsunuz? Mobilya mı taşıyacağınız? Mutfak dolabı mı taşıyacağınız? Veyahut da herhangi bir şey taşıyacaksanız hiç sorun değil, bir iki üç Transporter'da doğru adrestesiniz. Bizim transportaları sadece kırk beş euroya yirmi dört saat kiralayabilirsiniz. Otoban vinyeti dahil sınırsız kilometre sürebilirsiniz. Cep telefonunuzla nasıl rezervasyon yapabilirsiniz? Web sitesine girerek istediğiniz tarihi ve zamanı seçerek rezervasyonunuzu yapabilirsiniz. Ehliyetinizin fotoğrafını yükleyerek istediğiniz bankayı seçerek ödemenizi yapabilirsiniz. Ödemeyi yaptıktan sonra şifre cep telefonunuza gelecek. Size gelen şifreyle yirmi dört saat transportayı açabilirsiniz. Anahtarı torpido gözünden alabilirsiniz. İstediğiniz amaçla hemen kullanabilirsiniz. Uzun aracımızı kiralamaktan hiç çekinmeyin. Herhangi bir hasarda hasar firmamız tarafından karşılanacaktır. İşiniz bittikten sonra depoyu doldurup aracımızı aldığınız yere veyahut da yakınlara bırakabilirsiniz. Anahtarı torpido gözüne lütfen geri koyunuz. Cep telefonunuzdan aracımızı kilitleyiniz. Aracımızı bu kadar kolay kiralayabilirsiniz.